Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz birkaç gün önce Subspace Network'ün testnet videosunu yayınlamıştım. Şimdi o videoya ek işlemler var, onları göstereceğim. Öncelikle yapmayanlar için buradan Fork ve Stars butonlarına basarak destek olursanız çok iyi olur. Öncelikle bu noktada size eğer 1.8 varsa, yani videoyu ilk videoyu yayınladığım anda kurulum yaptıysanız şu an güncelleme yapmanız gerekiyor. Bu güncellemeyi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi öncelikle şurada şu alt kısımda güncelleme 1.9 bölümüne geliyorsunuz. Şu an çalışan nodunuzun, yani şöyle göstereyim. Şimdi öncelikle burada Tmux ekranı gördük. Bu şekilde yazıp ekranın içine girdik. Şu an node devam ediyor gördüğünüz gibi. Öncelikle CTRL C'ye basarak bunu durduruyoruz. Daha sonra şu 3 kodu şu şekilde kopyalayıp yapıştırdık buraya. Enter'ladım. Daha sonra burada şu yukarıya çıkıp init işlemini tekrar yapıyorsunuz. Şimdi öncelikle bildiğiniz gibi bu noktada girdik cüzdan adresimizi. Enter. Şimdi node ismimizi tekrar yazıyoruz. Enter'ladık. Daha önceden pilot size'a kaç verdiyseniz yine aynı değeri yazın. Farklı bir değer yazmayın. Enter. Tekrar enter ve de bu işlemi bitirdik. Şimdi farm işlemini de başlatıyoruz. Ve node'umuz tekrar başladı ve de güncellemeyi yaptık. Bakın güncelleme yaptığımızda şuradan anlıyoruz. 1.01.09'da tekrar başladı. 01.9'da tekrar başladı. Şimdi biliyorsunuz node sürekli duruyor. Belli problemler var. Zaten ödüllü olmadığı için bu konuda herhangi bir sıkıntı yok ama günde 2-3 defa tekrar başlatmak zorunda kalabiliyorsunuz. O yüzden bu böyle devam edecek eğer bu şekilde çalıştırıyorsanız. Ben bir buna servis ayarladım. Şimdi onunla ben bir gündür çalıştırıyorum. Bir sıkıntı yaşamadım. O yüzden bunu da GitHub'a ekledim. Şimdiki yapacağım işlemlerle servisle başlatabilirsiniz. Şimdi ilk önce node'u tekrar CTRL-C ile durdurduk. Şimdi buradaki kodu kopyaladık, yapıştırıp enter'ladık. Ve şu iki kodla da başlatıyorum. Ve burada da logları görmeye başladım. Şimdi şu şekilde bakın akmaya devam ediyor. Bir süre sonra zaten blok sayıları gelecek. Bakın 4154'te benimki şu anda. Bir iki tane daha geçsin. İşte şu an 4066'da, yanlış söyledim. 4077 oldu. Bu şekilde gidiyor. Şimdi node silmek için kodlar bunlardı. Şimdi ilk önce şurada şu siteye tıkladığımızda Biliyorsunuz ki burada node'ları sıralı bir şekilde gösteriyor. Birinci videoda da gösterdiğim şekilde tıkladığınızda zaten bir süre sonra node'ları yukarı atıyor. Bakın gördüğünüz gibi otomatik direkt node'lar yukarı geldi. Benim node burada takılmış durumda, yavaş yavaş ilerliyor. Şimdi yeni başlattığım node'da, şu an video için çalıştırdığım node da burada bir şekilde şu şekilde ilerliyor. Sürekli artıyor. Yani artık servisle başlatmış olduk. Siz yine de bu şekilde buradan kontrol etmeye devam edersiniz. Ayrıca da logları bu şekilde görebiliyorsunuz. Burada CTRL-C yaptığınızda hiçbir şekilde durmaz. Çünkü servisle çalıştırdığımız için artık arka tarafta devam ediyor. Tekrar kodu girdiğinizde gösteriyor. Şimdi ek olarak bir iki şey daha söyleyeyim. Ödül toplamaya başladığınızda, yani sisteme eşitlendiğinizde ve ödül toplamaya başladığınızda şu sayfadan görebileceksiniz. Ama şu anda cüzdanınızı burada arattığınızda, ben şu şekilde tıkladım, enterladım. Herhangi bir ödül olmadığı için şu anda görmüyor. Ama gördüğünüz gibi sağ üst tarafta şu anki çalışan ağı seçiyoruz ve de bize bu şekilde ağı getiriyor. Burada da aradığınızda, cüzdan adresinizi arama yaptığınızda şöyle gösterecek ödül toplamaya başladığımızda. Söylemek istediklerim bu kadar da yine bir sorununuz olursa, herhangi bir problem yaşarsanız Subspace'in resmi Türkiye kanalına gelip sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.